Bu videomuzda sizleri 1996-97 sezonunun 18. haftasında oynanan Beşiktaş-Bursaspor karşılaşmasına götürmek istiyoruz. Ligin ikinci yarısının bu ilk hafta maçına Galatasaray 44 puanla lider girerken siyah beyazlar 37 puanla 4. sırada. Kara Kartal'ın ligin ilk maçında deplasmanda 2-0 mağlup olduğu Bursaspor'sa haftaya 30 puanla 6. sırada giriyor. 19 Ocak 1997 günü İnönü Stadı'nda oynanan karşılaşmanın hakemi İlhami Kaplan.
Alpay, büyük bir avantaj var. Galatasaray ve Fener puan kaybetti. Bursa karşısına çıkıyorsunuz.
Bu avantajı en iyi şekilde kullanmamız lazım. Bu soğukta bu seyirciye iyi futboldan 3 puan kazanmak lazım.
Seyircimiz de bunun bilincinde bize desteklemek için gelmişler. Bu seyirci burada utandırmayıp galip gelmek istiyoruz.
İnanıyorum bu maçta iyi sonuç alacağız inşallah.
Zor maç olacak burada. Puan için geldik buraya. İnşallah puan alıp gideceğiz. Önce bir puan, sonra 3 puan.
Sergen, eski hocanla yan yanasın. Nasıl bir duygu bu?
Vallahi güzel, hocamızı yıllardan sonra tekrar yanımızda görmek çok güzel bir olay. Kendisine başarılar diliyorum maçta.
Hocam, Sergen eski talebeniz.
İki tane sarı kart, disiplin yok. <laughs>
Ligin ilk maçını kazanıp bundan sonraki maçlara moral kazanmak istiyoruz.
Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Tamam. Missed you in Antalya. Evet. Tamam, çok. Başarılar.
Sevgili izleyiciler, mücadele başlıyor. Mutlu. Serdar. Amokachi. Bir kez daha oyunu durdurdu İlhami Kaplan. Tehlikeli hareket olarak yorumladı Amokachi'ye yapılan işte bu müdahaleyi ve endirekt serbest vuruş kararı verdi. Endirekt bir serbest vuruş. Mehmet Amokachi, Serdar Ertuğrul. Bakalım hangisi vuracak? Ertuğrul'a doğru. Ertuğrul sert vurdu, out. Erkan Tunahan mücadelesi Tunahan'da kaldı. Şimdi tekrar Erkan, Mehmet.
Amokachi. Amokachi ilk kontrolü çok iyi. Amokachi Gançev. Mehmet. İlhami Kaplan devam diyor bu pozisyonlara da Vidolov. Çok süratli bir mücadele. Balic sıyrılırsa büyük tehlike olur. Balic. Balic Alpay'dan sıyrıldı ve ceza sahasına girerken kendini yerde buldu. Balic direkt kaleye vurdu. Direkt ve dışarı gidiyor. Korner diyor maçın hakemi. Son anda, son anda Mırmiç'in parmaklarına çarpıyor top. İşte Balic'in nefis vuruşu, son anda Mırmiç, üst direk ve korner. Paslaştı yine Bursaspor. Ertuğrul. Hebel. Ali. Erkan. Turan girdi araya. Amokachi. Amokachi. Ortasını yaptı. Kademede Ömer. Amokachi. Turan. Yankov. Amokachi bekletmeden ortasını yaptı. Mehmet aldı topu. Mehmet vurdu. Sekti savunmadan. Gol bekliyor Beşiktaş taraftarları. Mehmet. Mehmet çok şık hareketler Mehmet'ten. Amokachi aktaramıyor. Yankov. Erkan. Mehmet. Amokachi. Mehmet ceza sahasında. Mehmet Gançev. İki takım futbolcuları adeta hiç nefes almadan oynuyorlar. Nefis bir mücadele. İki takım da çok diri. Bu pozisyondan Mehmet de yararlanamadı Beşiktaş. Alpay. Alpay topu aldı. Balic ve bir faul yapıyor. Adida ara pası yapıyor. Hebel çaprazla vurdu Mırmiç. Balic. Bir anda boşta kaldı top üst ağlarda. Yankov. Serbest vuruşu belirledi İlhami Kaplan. Pozisyona çok yakın.
Yaklaşık 30 metre kaleye. Ertuğrul. Ertuğrul sert vurdu, Gançev'den sekti. Alpay ve top ağlarda gol. Alpay ve top ağlarda gol. Beşiktaş 42. dakikada golü buluyor Alpay'la. Ertuğrul'un mükemmel serbest vuruşu. Gançev'den seken top. Pozisyonu çok iyi takip eden Alpay ve Beşiktaş 1, Bursaspor 0. Beşiktaşlı taraftarlar ayakta. Bu güzel gol tekrar tekrar geliyor görüntüye. Ertuğrul'un füzesi kaleye. Kaleci Gançev'den seken top. Alpay takip ediyor ve topu ağlara böyle gönderiyor. Beşiktaş 1, Bursaspor 0. Mutlu. Serdar Mutlu. Mutlu. Ertuğrul ceza sahasında. Orta geldi ona doğru, kaleci Gançev. Ceza alanı içi hareketli. Mutlu. Murat. Tunahan. Mehmet. Amokachi. Ertuğrul aldı. Ertuğrul vurdu, out. İlk yarıdaki sakatlıktan sonra Ertuğrul işte yeniden forma giyiyor. Fenerbahçe, Gaziantepspor ve Samsunspor'da başladığı, devam ettirdiği futbol yaşantısında şimdi Beşiktaş'ta sürdürüyor sevgili izleyiciler Ertuğrul Sağlam. Baliç. Hebel. Vidolov'a doğru. Ali ayak koydu. Ertuğrul, Vidolov, Mehmet. Amokachi derinlemesine pas. Amokachi ceza sahasında. Amokachi karşı karşıya sıyrıldığı yerde kaldı ve penaltıyı verdi İlhami Kaplan. Penaltıyı verdi İlhami Kaplan. Dakika 48. Beşiktaş için aradaki farkı ikiye çıkartabilmek için büyük bir şans. İşte Amokachi. Faul yapan futbolcu Turan ceza sahasında. İlhami Kaplan tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Tekrar tekrar değişik açılardan gösteriyoruz. Ekranlarınıza getiriyoruz bu pozisyonu. Amokachi yerde kaldı ve karar penaltı. Ertuğrul topun gerisinde. Şu ana kadar iki penaltı vuruşu kullandı Beşiktaş adına. Birini attı, birini atamadı. Bakalım üçüncüsünde ne yapacak? Gançev kalesinde. İlhami Kaplan işaretini verdi. Ertuğrul geliyor. Ertuğrul vurdu ve gol oldu. Beşiktaş 2, Bursaspor 0. Dakika 48. İşte Mırmıç'ın büyük sevinci. Ertuğrul'un bu sezon attığı 10. gol bu sevgili izleyiciler. Ertuğrul bu golle Oktay'ı yakalıyor. Rasim Kara'nın alkışları Ertuğrul'a. Gançev üzgün. İşte Ertuğrul çok sert vurdu. Üst ağlara gitti top. Gançev'in yapabileceği fazla bir şey yok. Beşiktaş 2, Bursaspor 0.
İşte Ertuğrul'un kazandırdığı ikinci gol. Amokachi, Amokachi pasını da aktardı Ertuğrul'a. Ertuğrul çaprazda vurdu. Top dışarı gitti. Santimetrelerle ölçülebilecek bir uzaklıktan top oyun alanını terk etti. Ertuğrul Beşiktaş'ın en skorer futbolcusu olabilme şansını böyle tepiyor. Amokachi yine penaltı noktasına. Ali, Ali vurdu, direkten geri geldi. Yankov atak devam ediyor. Yankov bir ortada kale sahasına. Orada bir kule oluştu. İki takım futbolcuları da yükseldi. Out. Az önce Ali vurdu. Kale direğinden geri geldi top. İşte izliyoruz. Bu pozisyon sevgili izleyiciler. Ali'nin vuruşu. Amokachi bıraktı. Ertuğrul. Amokachi sert vurdu dışarıya. Kimsenin beklemediği bir anda müthiş bir şut seyrettik. Daniel Amokachi'den out'a gitti top. Amokachi alamadı Turan. Bursaspor'sa kendi sahasında Zeytinburnu Spor'u konuk edecek. Tunahan. Tunahan arapasını yaptı şimdi Balic'e. Balic sert vurdu Mırmiç. Boşta kalan top Madida dokunuyor ve gol oluyor. 2-1. Madida dokunuyor ve gol oluyor. Maçta 70. dakika. Bursaspor umutlanıyor Madida'yla. Madida'nın bu sezon attığı sevgili izleyiciler 4. gol bu. Çaprazdan çok sert vurdu Balic. 7 golü olan Balic iyi vurdu gerçekten. Mırmiç'ten seken top. Madida affetmedi. Kendisinin 4. bu ligdeki bu sezon attığı 4. bu maçtaki Bursaspor'un tek golünü kaydetti. Ceza sahasının dışına Mehmet vole vuracaktı ama Turan izin vermedi. Şimdi Mehmet'e offside yok. Bir an açısını kaybetti. Orta uzak kale direğine doğru geliyor. Alpay var orada. Çevirdi, Ömer uzaklaştırdı. Serdar sol ayak sert vurdu. Ali ikinci pozisyon son anda Gançev ve korner. Ertuğrul sevgili izleyiciler. Bu haftanın belki de en güzel mücadelesi diyebiliriz Beşiktaş-Bursaspor karşılaşmasına. İşte az önce Ali bırakıyor, Ertuğrul vuruyor. Savunmadan da seken top. Gançev kontrpide kaldı ama mükemmel bir refleksle çelmesini bildi topu. Murat arapası yaptı ceza sahasında Ömer. Mutlu. Bu ataktan yararlanamıyor. Siyah beyazlı ekip Balic. Tunahan. Vidolov tehlikeli geliyor Bursaspor. Tunahan sert vurdu kaleye, out. Çok iyi vurdu Tunahan. Yılların tecrübesi. İyi düşündü ama Amokachi. Yankov.
Dakika 77. Ara pası yaptı. Orhan çaprazda vurdu, dışarıya mı? Taca doğru gidiyor top. İşte az önce Orhan'ın yararlanamadığı pozisyon. Hebel. Ünal. Son 9 dakika. Hebel sert bir müdahaleyle yerde kaldı. Tunahan. Vidalov. Ömer. Yerden vurdu. Bomboş pozisyon. Murat top ağlarda. Bakıyorum hakeme, veriyor golü. Veriyor golü 2-2. İnanılmaz bir hafta yaşıyoruz. İnanılmaz bir hafta yaşıyoruz. Murat'ın attığı gol. 81. dakika, durum 2-2 sevgili izleyiciler. Beşiktaş 2, Bursaspor 2. Beşiktaş savunması offside diye durdu. İlhami Kaplan Bülent Bozdağ'a baktı. Bülent Bozdağ orta çizgiye gidince golü verdi İlhami Kaplan. Murat'ın attığı gol maçın 81. dakikasında skora denge geliyor. İşte Fani Madida vuruşunu yaptı. Topun son ayağından çıktığı ana bakıyoruz. Bu açıdan işte pek belli olmuyor sevgili izleyiciler. Murat offside mı değil mi? Bu vuruş sonrasında Murat topu aldı ve kaleci Mırmiç'i avladı. Karşılaşmanın 81. dakikasında. Murat'ın bu sezon kaydettiği 3. gol bu sevgili izleyiciler. Tekrar tekrar getiriyoruz görüntüye. Beşiktaş 2-0'lık galibiyeti koruyamadı. Beşiktaşlı taraftarların büyük üzüntüsü. Salih, Salih, Salih ceza sahasında Turan girdi araya. Köşe vuruşu Beşiktaş'ın. Tunahan, Turan, Ünal, Yankov, Orhan, Amokachi, Ertuğrul, Amokachi'ye doğru, Amokachi alamadı. Erkan sert vurdu, Amokachi'den sekti. Şimdi Ertuğrul giremiyor ceza sahasına. Erkan'ın vuruşu Amokachi'den geri gelmese Gançev için çok zor anlar yaşatabilirdi. Bu arada Bursaspor'da bir oyuncu yerde kaldı. Kendi yarı alanının ortasında sevgili izleyiciler, Selim yerdeki futbolcu. Ceza alanı içi ana baba günü deyim yerindeyse orta geldi ceza sahasına. Alpay bir kez daha çevirdi. Kale sahasında Beşiktaşlar kafalardan seken top. Kafa vuruşu Amokachi'nin vuruşu kaleci Gançev'de kalıyor. İnanılmaz bir an. İnanılmaz bir an Beşiktaşlılar çok ama çok büyük bir şanstan yararlanamıyorlar Amokachi ile. İşte pozisyon kafalardan sekti, sekti, sekti. Amokachi vurdu, Gançev'de kaldı ve iki takım birer puanla ayrıldı İnönü'den. Müthiş bir maç İnönü Stadında. Maçın skoru Beşiktaş 2, Bursaspor 2.
Erkan, gol için ne diyeceksin? Offside mı?
Offside herhalde. Bilmiyorum da.
Offside mi değil mi? Offside alakası yok. Akşam zaten izleyeceksiniz. Ben geriden çıktım. Gerçekten 90 dakika çok mücadele ettik. Bir puan aldık. Mutluyuz.
Daha ligin ilk haftası Bursaspor güçlü bir ekip. İleride ne olacağı bilinmez tabii.
Beşiktaş gibi bir takımın 2-0 galipken maçı vermesi düşündürücüdür.
Olacak şey değil. Bir mucize işte. Futbol böyle.
Ali Şen'e küfür ediyoruz. Ali Şen'e niye küfür ediyoruz ya? Siz de çıkın, size de küfür etsinler. İki tane Ali Şen gelse Beşiktaş'a bu takımı kimse tutamaz ya. Yeterin artık ya.
Söyleyecek fazla bir şey yok. Üzgünüz. Ama bu maçı burada unutmak zorundayız. Futbolcularıma da onu söyledim. Yolumuza devam edeceğiz.
Geçti artık. Gönül isterdi galip bitirelim ama olmadı.
We created more chances.
İlk golden sonra güven kazandık, güvenimiz geldi ve daha fazla fırsat yarattık.
Work hard, they work very, very hard.
Oyuncularım için çok memnunum çünkü çok çalıştılar.
Siyah beyazlar 2-0'lık avantajını koruyamayınca Bursaspor'u bir kez daha mağlup edemiyordu. Aynı hafta Beşiktaş'ın rakipleri de puan kaybedince zirvede sıralama değişmiyordu.